Selamun aleyküm arkadaşlar, canlarım. Hoş geldiniz evime, mutfağıma. Nasılsınız can dostlarım, iyi misiniz? Arkadaşlarım, beni bugün soracak olursanız misafirim var. Ee, hazırlıklarım vardı. Ee, hazırlıkta video çekemedim hazırlıklarımda. Şimdi hazırlarken, masamı hazırlarken video çekmek istedim. Neler yaptığımı, e, nasıl neler hazırladığımı göstereyim diye can dostlarım. Şöyle kurabiyemiz var. Kurabiyemi hazırlarken çekeyim size. Servislerimi hazırlarken daha doğrusu canlarım. Sizler ne yaptınız canlar? Ne var ne yok? Koy koy koy. Evet, şöyle kurabiyem var. Bu tarçınlı ve tarçınlı ve fıstıklı kurabiye mi diyorlar arkadaşlar? İsimlerini bilmiyorum işte. Ben yapıyorum öyle. Şöyle bu da şöyle tatlı tuzlu, tuzlu nafiye mi? Tatlı nafiye öyle bir şey. Bunu da internetten aldım canlarım. Öyle bir şöyle hazırlayın. Sizler ne yaptınız canlar? Bugün hazırlıklarım bunlar. Evet, burada arka tarafta kızım da var sağ olsun. Bana yardım ediyor ama videoya çıkmıyor. <laughs> Evet. Sizler ne yaptınız? Ne var ne yok canlarım? Şehitlerimiz var. Şehitlerimize de Allah rahmet eylesin. İnanın üç gündür çok üzgünüm. Gerçekten o anaların, o çocukların, ailelerinin ağlaması, üzülmesi beni çok yıprattı. Gerçekten çok üzüldüm. Allah'ım bol bol sabırlar versin inşallah canlarım. Şöyle, şöyle kurabiyelerimizi bunu da şöyle süsleyelim. İnşallah.
Anne.
Evet.
Son şu kadar kaldı.
Koy hepsini koy. Ama şey, gelen giden olur mu ki? Dursun o. O dursun. Şöyle düzeltelim etrafını da. Salat ama böyle koyalım. Salatalıkları da başka şeye doğrayalım işte. Al bir tane bunları götür. Şöyle şu an arkadaşlar kısırımız hazırlanıyor. Evet, kısırlarımızı hazırladık. Otur çocuklar. Çocuğum hayır küçük. Evet. Böreğimizi. Hmm. Bu taraftan şey çıkarabilir mi? Tabak. Dur. Böreğimizi poğaçamızı da hazırlayalım. Şöyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bu böreği önceden at yaptım, buzluğa attım. Bunun çekimini yapmadım ama bir dahaki yaptığımda size yapıp çekimini yapacağım can dostlarım. Şöyle buzluk böreği canlar, çok güzel. Hemen elinizin altında bulunuyor. Alıp boş vaktinizde yapıp sarıp atın. Gerçekten her şey çok güzel, kolay, basit. Bunlar da poğaçalarımız, fazladan kalanlarımız şu an. Arkadaşlar bir taraftan da masanın lavabo şeyimizin üstünü toplayalım. Heh. Böreğimiz. Yenildik. Evet arkadaşlar, şu an kıymamızı pişiriyorum. Sen de otlularımızı koyabilirsin. Hı hı. Yok. Yok. Şuradan. Heh. Onu hadi. Olur. Olur, koyalım ortaya bir tane. Yanına da şeyini koyalım. Arkadaşlar eskiden misafir geldi mi? Ee, özellikle bir e, yemeğin ortasına tavada yok, sahanda yumurta pişerdi. Ben şu an eskileri hatırlıyorum. Sahanda yumurta pişerdi ama sadece beyazı pişerdi. Sarısını nasıl pişirirlerdi vallahi bilmiyorum. Sarısı çok pişmezdi. O kadar lezzetli olurdu ki süper bir yumurta olurdu. Şu an onu onu yaşatmak gibi bir şey oldu bende. O aklıma geldi dedim misafirlerime bunu da yapayım. Diyeceksiniz ki şeyin arasında yumurta ne alaka, ama bizlerde eskilerden var. Rahmetli anneciğim yapardı. Canlarım. Şöyle de süsleyeyim.
Evet. Bunu tabii şimdi tabakları boşaltacağız. Pişti yumurtamız. Hazırlıklarımız devam. Şöyle. Evet arkadaşlarım, misafirlerim geldi. Şu an bütün hazırlıklarım bitti arkadaşlar. Ee, şöyle kısırımız var, tatlımız var, böreğimiz var. Ee, iki çeşit canlar kurabiyemiz var. Tekrar bir daha tatlımız var. Ee, salatalık domatesimiz var canlar. Şu an bir de yumurtalı, e, kıymalı yumurtamız var. Onu da koyacağım. Ee, bugünkü misafirlerim bende. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Misafirlerime afiyetler olsun. Sizlere de fikirler olsun. Şöyle güzel bir masamız oldu. İnşallah beğenirsiniz can dostlarım. Ee, bizi beğenirseniz de abone olun, mesaj atın, like atın can dostlarım. Bekliyorum. Daha sonra neler görüşeceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Misafirlerim geldi şu an. Herkes, hepsinden Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şu an kahvelerimiz kızlarımızda. Şöyle gördüğünüz gibi kahvelerimizi yaptılar, getirdiler. Kahvelerimizi içiyor. Arkadaşlar burada kalabalığız. Bütün arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Ee, hepsini çekemiyorum çünkü kimisi istiyor, kimisi istemiyor. Ben de onlara saygı duyuyorum. Ben de şu an video çekiyorum. Hepsi sustular arkadaşlarımın. Ee, bizlere afiyet olsun can dostlarım. Yine görüşürüz.
Bizim herkesin sesi iri de onun için çıkarmıyor sesimizi.
Bay bay.